Firavun vardı Firavun. Hazreti Musa'ya ne yapıyordu abi? Falan filan diyordu. Ne oldu abi akıbeti? Müzelik eşya oldu. Oğlum siz ne olmak istiyorsunuz onu söyleyin. Rabbim hemen size onu yaptı. Bu benim kıpkırmızı gözler. Kuru kuru merkez beni özler. Duygularım ne halde bir görsen. Eski ben çok eskiydi zaten. Şimdi Rolex alıyorum. Rolex alıyorum. Evet sarıyorum. Kendime hedef arıyorum. Para güç deme kas yapmayı hiç gerek. Adım bir daha değil araç son ses. Ha. Sen biraz ses de yakın. <laughs>

Çeşme Herkes götüne gelsin sahne burada.